Bugün gençler size çok güzel bir haberim var. Bak bir Saga YouTube'a başladı gençler. YouTube'a başlar başlamaz da dedi ki 4 tane kardeşime ben Firavun hediye etmek istiyorum.
Oo, ananı avradını. Sal sal aga aga bu ne aga sal.
Ne oldu lan, ne oldu?
Sal aga.
Oğlum git ya vallahi
Daha yeni sen bu emoji mi yapıyordun?
Aga. Enes Enes Enes. Enes çık Enes. Ben kaç.
Ya kardeşim ama siz çok oldunuz ya.
Kıyafet olsun.
Oo.
Daha yeni o para yatırım mara yatırım bile bir şey diyordu.
O.
Sen bir şey demedin. Kanka bizimle oyna be.
Ben
Valla.
Gel bir emoji kapışalım, gel mumyalı. Daha yeni emoji yapıyordun ya, gel.
kanka kusura bakma. Sen bize yetersin kanka. Kanka bizle oynar mısın?
Oynayamam. Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Hep yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün gençler size çok güzel bir haberim var. Bak bir Saga YouTube'a başladı gençler. YouTube'a başlar başlamaz da dedi ki 4 tane kardeşime ben Firavun hediye etmek istiyorum. Bak yani gençler şöyle göstereyim ben size. Buraya tıkladık gençler. Ödül almadan 4300 parası var. Yani 4 kişiye buradan Firavun gönderebiliyor gençler. Sizin tek yapmanız gereken şey, bak tek yapmanız, Firavun almak için yapmanız gereken tek şey bu videoyu beğenmek. Gençler hatta yani artık benim kitlem olarak şu beğeniye alışın abi. Direkt videoya girer girmez videoyu beğenin yani. Video kötü olsa da olmasa da beğenmeniz lazım. Her neyse. Gençler çekilişe katılmak için videoyu beğenmeniz lazım. Bana abone olup bildirimleri açmanız lazım. Açıklamaya Bak bir Saga'nın yeni açtığı YouTube kanalını koyacağım arkadaşlar. O YouTube kanalına kesinlikle abone olup bildirimleri açmanız lazım gençler. Haberiniz olsun. Gençler çekilişle benim Instagram adresimden yani storylerden hikaye kısmından paylaşacağım zaman görürsünüz. Tek yapmanız gereken bu. Her neyse abi. Yavaştan ben şu üstümdeki setle bir 3-4 tane lobiye gitmek istiyorum ya abi. Aa Tuğba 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 Tuğba.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Yakışıklılar kalsın, çirkinler.
Aleykümselam.
Aa ben kalabilirim o zaman. Yasin nedir, çıkabilirsiniz burası.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Yakışıklılar kalsın diyor bak Tuğba Hanım. Ben yakışıklı olduğum için kalabilirim.
Kardeşim sen Recep değil misin ya?
Evet. Dur lan burada Tuğba Hanım'la tanışacağım.
Yok yok.
Tuğba Hanım yaş kaç?
Merhaba, 24.
24 mü? 33 gibi duruyorsun o zaman.
Ben mi?
Harbi böyle duruyorsun yani.
O zaman anne diyebilirsin bana.
Sana anne diyebilir miyim?
Hı hı.
Anne.
Efendim yavrum.
Ses tonun da tam yaşlı, tamam olur olur. Sen de annelik yapma çağın gelmiş. Denemesini provasını yaptık onun.
Yasin bu kim?
Recep.
Nereden geldi?
Yasin arkadaşıyım ben ya.
Bayraktan
He?
Ya Yasin yalan söyleme lan.
geldi eski arkadaşım. Bayraktan geldi eski arkadaşım.
Nerede?
Eski arkadaşım.
Kimin bayrağına gelmiş bir sor hele.
Senin bayrağına geldim Tuğba Hanım.
Senin bayrağına geldi.
Ben biraz Tuğba nerede oturuyorsun?
Ankara'da.
Yemin et.
Aynen Sincan'da oturuyor ha.
Adana'da oturuyorum.
Harbi mi? Tuğba gel lan şu an gel sana kahve ısmarlayayım.
Ben niye geliyorum senin bayrağına?
Sincan'da oturuyor, Lale'de oturuyor, Lale'de.
Sen gel.
Ben mi geleyim bakayım bir? He. Tamam ben geleceğim. İsteğimi kabul et. Bak istek attım sana. Tuğba kabul eder misin aşkım?
He?
Buluşacağız ya daha birazdan.
Yasin.
Buyur birader.
Kanka kabul etsin lan, söylesene.
Tuğba kabul et.
Bu çocuğun adı ne?
Tuğba Hanım kahve içeceğiz mi şimdi Starbucks'ta?
Ay.
Ben seni alayım mı evden, ne yapayım?
Hadi gel.
Telefon numarasını atman lazım ama.
Yok.
Nasıl yok?
Babam kızar.
Ya baban niye kızsın ya?
Babam dedi ki yabancıları numaranı verme.
Ben yabancı değilim, yabancı değilim. Biz dostuz seninle.
YouTuber.
Cidden geleceğim ha bu arada kahve içmeye.
Gel Allah Allah.
Ya ver, telefon ver. Tuğba özelden yazar mısın numaranı? Lan harbi cidden yaz da WhatsApp'tan nokta atayım hadi. Al bak ben sana nokta attım bak. Tuğba. Bak oyundan sana yazdım, bir şey yapsana oraya, numaranı bırakır mısın?
Evet. Tamam.
Bir ekmekte benim de karnımı doyurduğun için Yasin kardeşime bol bol teşekkür ediyorum.
Yasin.
Ben senin
Recep kardeşim karnın doydu mu? Ya yersin daha çok doyarsın haydi.
Selamünaleyküm.
Bak bir. Aleykümselam, adam zengin, 300 esanstan fazla var. Bir dakika.
400 var lan, 400 400.
Oğlum bu popülerlik ne lan?
Gençler şaka maka bir popülerlik atırsana ya. 9 milyon oğlum, şunu bir 10 milyon yapayım ya hadi ya.
Oğlum Anox mu lan bu?
Tanıdılar, kaçın.
Ben biraz fakir takılacağım abi.
2 hours later.
Şimdi çok güzel bir troll yapacağım Merve'ye hem de. Lütfen beni atmayın ya, lütfen ya.
Ya hadi biz.
Çoktandır Klan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Kirvem.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
İyi kanki, sen ne yapıyorsun?
Moralim bozuk arkadaşlar ya.
Niye kardeş, hayırdır ya?
Anlatsam dinler misin?
Niye kanka? Dinliyorum kanka, bir daha söyle. Ne oldu? Mevzu ne?
Bir şeyler oldu ya biraz. Çok sevdiğim bir kız vardı. Bana çirkinsin dedi. Nasıl zoruma gitti biliyor musun? Yemin ederim.
Ağlıyorsan da bir kız için değmez. Bunu hiçbir zaman unutma.
Zoruma gidiyor bazı şeyler.
Ne?
Kanka neden Kirvem.
Gerçekten ağlıyor.
Harbi ağlıyor mu ya?
Tipimle dalga geçiyorlar ya, o zoruma gidiyor.
La Kirvem ya Kirvem sen onlara ne takılıyorsun ya? Onlar kendi tiplerine baksınlar. Sen ne yapacaksın onları?
Yok ya, zaten dışarı falan da çıkmıyorum artık. Evde oturacağım. Hiçbir kızı da sevmeyeceğim.
Kanka bana Instagram'ını versene sen mi? Allah'ını seversen. Dalga mı geçiyorum? Ya şimdi anlayacağım mevzuyu, dur.
Dalga geçmiyorum abi, onlar benimle dalga geçiyor.
Dur dur bekle.
Arkadaş olabilir miyiz? Benim hiç arkadaşım yoktu.
Recep. Senin profilin yok ki ama.
Abi tipimle dalga geçiyorlar. Niye profilin yok?
Allah'ını seversen bir foto atsana bana. Nasıl sen dalga geçiyorlar ben anlamıyorum. Mevzuya bakar mısın? Abi çirkin erkek yoktur, çirkin kadın yoktur. Bakımsız insan vardır.
Nereden atayım abi? Fotoğrafı nereden atayım?
Kanka sen niye takılıyorsun böyle şeylere? Bak dalga geçmiyorsan gerçekten söylüyorum sana. Hani takılacak bir mevzu yok yani bence.
Ay.
Allah'ın yarattığı her şey çok güzeldir.
Tabii ki yani ben gerçekten hani seni şey yapmak için değil, gönlünü almak için falan söylemiyorum yani bu mevzuyu.
Mustafa abi attım sana resmimi, geldi mi?
Geldi kanka, bir dakika. Şimdi geldi. La oğlum bir işine git, ben dalga geçme, kemiğini kırarım senin.
Niye?
La salak salak oğlum, benim canımı sıkma. Tipe bakar mısın kardeşim? Bu sen tamam mı bak? Bu sen tamam mı? Harbi malsın, ben sana söyleyeyim. Harbi malsın.
Niye ki abi?
Oğlum saçmalama, tipin 10 numara lan. Benim moralimi bozdun şu an biliyor musun? Oğlum tipin 10 numara lan. Yemin ediyorum tipin 10 numara. Oğlum benden güzelsin, yakışıklısın lan. Manyağa bak.
Abi kız niye çirkin diyor bana?
Kanka şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Her kız sana güzel Der mi demez. Yani şöyle söyleyeyim. Kanka herkese takılmayacaksın yani. Sen ne yapacaksın, herkesin konuştuğuna bakmayacaksın. Kanka valla yanlış anlama, yaş kaç bilmiyorum senin, gene vardır. Ya abi sana bir söyleyeyim mi? Harbi salaksın sen ya. Gerçekten yüzüne karşı söylüyorum.
Niye ki?
Abi tipi lan, tipin efsane oğlum, dalga mı geçiyorsun bizle ya? Bir git ya, bizim akşam akşam kafamı ağrıttın ya.
Harbi mi diyorsun ya?
Lan vallahi tipin çok güzel lan. Yemin ediyorum yakışıklısın, düştüm bak o derece. Oğlum sen takılmayacaksın, herkese takılmayacaksın. Şimdi yanlış anlama beni.
Teşekkür ederim de Mustafa. Hakkını helal et bro. Sizi trolledim de biraz. Kurban olurum ben sana.
Kanks yani ben sana dedim trollediğini düşünmüştüm de ama harbiden yakışıklısın yani bu sensin.
Allah razı olsun. Benim kanki o. Eyvallah kardeşim.
Ama harbi yani tipin var kardeşim benim. Tipin yani var.
Allah razı olsun. Sen de çok yakışıklısın bro valla.
Kardeşim ey, Allah razı olsun biraderim benim işte olduğu kadar. Oğlum fazla ıslan konuş.
Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun.
İşte kardeşim görüşürüz.
Adamsın Mustafa.
Takip isteği gönderdim. Takipleşelim. Bizi de şey yapma ha.
Eyvallah tamam.
Takipten çıkarma bizi de bak. İki takipçim var.
<laughs>
Görüşürüz kardeşim, cansın.
Öpüyorum seni kral. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Rich Boys 2'ye 4 eşleşiyor mu? Selamünaleyküm.
Aga aleykümselam.
Aleykümselam.
Oyun var mı arkadaşlar?
Aga bu tip ne ya? Yok da bu tip ne ya koyayım ya?
Oğlum 3-4 gündür böyle bir mevzu yoktu aklımda.
Tipe bak.
Yine bak fakir demeyin abi bak. 3-4 gündür zaten moralim bozuk. Fakir demeyin bak.
Aga tipe bak Allah'ını seversen.
Abi ben oynamam da.
Enes tipe bak.
Harbi ha.
Ne olmuş? Tipimde ne olmuş kardeşim ben tipim.
Bir de çekmiş maskeyi kafasına, Allah'ım yarabbim.
He, onu ucuya tek atmış.
Harbi.
Aga sen git başkası gelsin ya. Sen git ya. Boş ver. Boş ver ya.
Niye yani abi? Tiple ne alakası var?
Boş.
Bu oyunun tiple.
Tipe bak Allah'ını seversen ya. Tipe bak ya.
Abi sen bu oyunu kıyafet var diye mi oynuyorsun yoksa zevk almak için mi oynuyorsun?
Abi biz böyle bir biz seninle oynamayız abi.
Kıyafet.
Onun bir emojisini yapsana. Onun emojisi çok güzel ya. Oy.
Allah'ın fakiri ya. <laughs> Bir emojini yapsana.
Bro bir şey değil mi? Valla bak.
Allah'ın fakiri.
Yani şu oyunu oynamak için oynayın.
Ha söyle.
Tamam mı? Kıyafet için değil. Yaptığınız ayıp. Zaten kanka cidden bir abi tavsiyesi.
Hadi hadi bot seni. Bot seni hadi.
Yaşını bilmiyorum da yani harbi kalbimi kırdınız ama söyleyeyim ben size.
Tipe bak Allah'ını seversen.
Hmm.
Onu hocaya çıkarmış herhalde o kediyi.
Ama abi ya bir tane kıyafet tek oynuyoruz bak.
Bir şeye çıkarmış kediye bak.
Botlarla oynamıyoruz.
Baba bu kediye onu ucuya tek attım kardeşim.
Artık babasından mı almış?
Niye kıskanıyorsun?
Botsun oğlum tipe bak. Tipe bak Allah'ını seversen ya. Hadi sen git git.
Var mıydı? Var mı? O bak gümüş parçacıkla kedi aldım.
Sen, hadi git uyu sen.
Sen alabildin mi kediyi?
Bot ya. Enes Allah'ını seversen
Lan bekle lan.
Yani
kimlerle oynuyor?
Oğlum bu oyunu
şimdi biz onunla UC ile aldığımız için gümüş parçacık ihtiyaç olmuyor.
dinle dinle. Bu oyunu kıyafetler değil tamam mı? Kıyafet oynamıyor bu oyun hiçbir zaman.
Onu.
Aynen.
Oo, onu ne avradını?
Efe ben gidiyorum kanka lobiden çıkıyorum.
Aga yok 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 sal sal. Ben de gidiyorum sal.
Efe ben lobiden çıkıyorum Efe.
Sal sal aga aga bu ne aga sal.
Ne oldu lan, ne oldu?
Sal aga.
Oğlum git ya vallahi ben
Daha yeni sen bu emoji mi yapıyordun?
tamam mı?
Aga. Enes Enes Enes.
Vallahi
Enes çık Enes. Ben kaç.
Kaçmayın lan. <laughs> Oğlum var ya böyle var ya böyle olaylara bayılıyorum ya. Böyle olaylara bayılıyorum. Bu arada bak bir şey unuttum. Allah'tan söylediler. Bu ne lan? Ha CCC Önder. Bir gidelim bakalım. Selamun aleyküm. Oy mumya dikenli kask. Abi kaç hocayı çıkarttın?
Bota bak bota. Bot gelmiş takıma bot.
Bunun elbisesi bile yok lan. <laughs>
Şuna bak fakire bak ya.
Bir şey diyeyim mi ama? Abi yaptığınız ayıp ama.
Lan kuşun da yok lan senin. Ha, şu kuşu buna gönderim aldın. Nereden gidiyordu abi?
Kaç abi bana kuş...
Hediye et de bir kuşu olsun.
Yemin et harbi mi abi? Kuş mu alacaksınız bana?
Gerçek.
Önder abi ben burada abi dedim sana, yaşım büyük büyük ihtimalle. Bana fakir diyorsunuz, kalbimi kırıyorsunuz, yaptığınız harbi ayıp ha. Abi ben...
Size de mi kesiliyor sadece bana mı?
Abi benim yani kıyafetim yok diye niye dalga geçiyorsunuz ki?
Kanka biz botlarla oynamıyoruz ya.
Harbiden.
Niye? Bu oyunu şey mi oynuyor? Kıyafetler mi oynuyor?
Aynen oyuna yeni başladın herhalde.
Ya yeni başlamadım. Yıllardır oynuyorum. 78 seviyeyim ama ilk defa böyle kıyafete, ya ilk defa demeyeyim her zaman da yani insanlar kıyafete alışmış yani demek ki herkes kıyafeti olan insanlar oynuyor.
Aynen kanka, kıyafetsiz oynanmıyor.
Kanka biz para yatırıyoruz, sen de yatır ya.
Ya param olsa gider kendime başka şeyler alırım kanka, niye ya oyuna yatırayım?
Şu fakire bir royal pas alın da.
Ya kardeşim ama siz çok oldunuz ya.
Ooo. Vay.
Daha ne o para yatırım mara yatırım bile bir şey diyordu. O kimdi bir gelsin bakayım.
Oh, oh.
Ben bir şey demedim. Kanka bizimle oyna be. Valla.
Gel bir emoji kapışalım gel mumyalı. Daha yeni emoji yapıyordun ya gel.
Sen bize edersin kanka.
Bak şimdi benim çerçeveme iyi bakın tamam. Bak şimdi bak. Çerçeveyi gördünüz mü kardeş?
Adam destansı gösteriş oğlum. Kanka kusura bakma.
Kaç destansı biliyorsun bu Önder? 400 destans.
Kanka Geçmişsin herhalde.
Evet.
400 mü?
Aynen.
Kanka bizle oynar mısın?
Oynayamam.
Kanka vallahi gel bir el atalım ya. Harbi.
Yok kardeş yok kalsın eyvallah cansın. Ne oynayacağım oğlum sabahtan beri dalga geçiyorsunuz ya.
Ya ya abi ya abi.
Selamun aleyküm.
Tamam. Aleykümselam. Bir dur bir. Abi internetim gitti, dur.
İnternetim mi gitti? Nasıl gitti lan internet? Oğlum emoji ile de adamın internete gitmez herhalde ha. Gençler videonun yarısındayız ama sizden ricam hala videoyu beğenmeyen arkadaşlar varsa şu an izleyip bir videoyu beğenirseniz cidden mutlu olurum. Her gün video çekmeye çalışıyorum. Bu arada dünkü attığım bir video vardı gençler. Bayağı eğlenceli. 11 dakikalık zaten görürsünüz bir önceki videoyu. O video çok az izlenmiş. Gençler sizden ricam o videoda bir desteğe gidin, bir beğenin, bir izleyin. Yani çok güzel video bence, izlenir. Her neyse. Aa 3'e 4 eşleşiyor Olympus mu?
Aleykümselam.
TDM'ci misiniz oğlum? Hepiniz TDM'ci gibi giyinmişsiniz harbi. Sağla. O yetenek şampiyonu oyuncusu mu?
Abi.
Yok ya. TDM'ci değiliz ya.
Oğlum siz yetenek şampiyonu, siz iyi oyuncusunuz ha.
Yok ya, öylesine İşte bir şeyler.
eyvallah eyvallah.
Bir bakayım lan, oyun başlatsana bir el. Erangel miydi ismi? Erangel. Başlatsana Erangel, başlat bir el.
Oğlum biz seninle mi oynayacağız ya? Allah.
Ne alakası var kanki, ben ne yaptım?
Şu üstün altına bakar mısın?
Üstüm altımda bir şey mi var?
Abi atın şunu.
Ya adam akıllı kıyafetin yok mu ya?
Kanki dalga geçecekseniz zaten beni atın odadan.
Ya gitmiş pantolon giymiş.
Yo, odadan atabilirsiniz dalga geçecekseniz de oynayacaksanız oynayalım yani.
Tişört giymiş. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ayıp değil mi?
Ya yine
Abi ne ayıbı ya. Bir yürü git şuradan.
Bro belki param yok.
başında var güzel bir şey olsaydı ya.
Belki param yok. Yani hiç hesabı olmayan insanlar var yani.
Çok saçma.
İşte bir hesabım var oynamalık.
Ya IBAN'ını sal da biraz para atayım. Bu ne ya?
Yok kardeşim, dilenci değiliz biz. Gerek yok.
Ya böyle olmaz ki, kıyafeti yok hiç.
Ya kanki ya
Bari bir iki tane kıyafet al kendine, bir RP aç.
bro gerek var mı?
Yani
RP açmak olmuş 100 milyon. Anladın mı? Gider 100 milyona gerçek hayatta kendime bir tişört alırım. Oyunda giymem, dışarıda giyerim yani mantıken.
Abi
ya o yüzden daha iyi.
100 TL tişört.
Abi adam doğru söylüyor o.
Haksız mıyım? Lan benim evde giyecek kıyafetim yok. Oyunda nasıl kıyafet bulayım ben kendime?
Of abi. Biz seninle şimdi nasıl oynayalım ya? Sen şimdi yani,
Bro kıyafetim olsa oynar mıydınız? Doğru söyleyin.
yani bilmiyorum. Oynar mıydık?
Setin olsa oyunu oynardık yani.
Oynar mıydık?
Neden oynamayalım?
Kanka tamam başlat o zaman oynayak.
Aslında
Var benim setim var.
ya bence senin setin yok ya. Hiçbir şeyin yok.
Var lan var, başlat şimdi burada göstermeyeyim. Oyunda gösteririm ben sana.
Bence hiçbir şeyin yok ya. Şuna bak. Oyunun verdiği kıyafetler.
Tamam bro tamam, sen karşındın sen karşındın, sıkıntı yok. Ya hak.
Ben bu fakirle oynamam. Oha ne oluyor lan?
Telefon dondu.
Oo.
Bro bro şimdi oynar mıyız?
Oha ne oluyor oğlum? Bu ne lan böyle?
Şaka,
Abi UC var mı?
şaka yaptık ya.
UC ver abi.
UC mi?
<laughs> Evet abi.
Oynarız ya tabii ki şimdi.
Abi bana Royal Pass al abi.
Neden oynamayalım?
Ne oldu, daha yeni oynamıyordunuz, bot diyordunuz, şimdi ne oldu onu anlamadım.
Abi beni klanına alır mısın abi?
Baksana her şey varmış kıyafetler.
Klan. Beni klanına alır mısın abi?
Benim kıyafetim olunca ne oluyor onu anlamadım ben sadece yani. Oyunculuğum yükseldi mi şimdi, daha mı iyi adam vuracağım ben bunu giyince?
Ya biz şaka yaptık ya. Gerçeğine demedik.
Hiç inandırıcı olmaz da neyse hadi öyle olsun. İyi başlatın hadi o zaman oynayak ya.
Abi çok abi oynayalım. Hemen
Yani
Tamam başlayalım.
başlayın abi.
şimdi de ben size oynamıyorum kardeş. Hadi bakayım. Racon Nox. Racon Nox bak direkt. Racon Anox. Gençler yine güzel bir video oldu. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Dediğim gibi çekilişimiz var abi. Çekilişe katılmayı unutmayın. Instagram'dan detaylı bilgileri story'den paylaşacağım gençler. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Zaten Mansur Koyar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Şu öpücüğü de atayım.